Her geçen gün ülkemizde adalet kurumu ve adalete olan güven biraz daha örselenmektedir. Mafya, siyaset, medya üçgeninde ortaya atılan iddialar, hukuksuz ve karanlık işler, güç ve suç ortaklıkları artık mide bulandırıcı bir hal almıştır. Esas endişe verici ve üzücü olan bu kadar kirli ortaklıkların ortaya saçılması karşısında kimsenin kılının kıpırdamamasıdır. Elbette yetkililerden bahsediyorum. Adalet mekanizması tüm kurumları ile bunların üzerine gitmek zorundadır. Unutulmamalıdır ki bu sessizlik ve görmezden gelme hali karşısında sorumlu olan herkes dolaylı olarak suça iştirak etmiş sayılabilir. Hem bilecek hem de üzerine düşen görevi yerine getirmeyecek. Hakikaten bu endişe verici bir gelişmedir. Bu kadar ağır iddialar karşısında iktidar hala suspus, savcı ve hakimlerin sanki eli kolu bağlı, medya ise genelde bu konularla ilgili hiçbir şey yazmamakta kararlı. Bunca iddiayı görmezden gelen bazı medya kuruluşları sırf muhalefet partilerini suçlamak adına terör örgütü PKK'nın açıklamalarını manşete çekiyorlar. Bu hakikaten insafla da insanlıkla da bağdaşmayan bir yaklaşımdır. İddialar ve ortaya saçılan pisliklerin her biri birbirinden vahimdir. İçinde bulunduğumuz bu durum ise hepimizi derinden etkilemektedir.